Arkadaşlar, Alarça yolcusu kalmasın. Alarça'ya gidiyoruz.
Alarça'ya gidiyoruz gençler. Alarça'nın Ekonomi sınıfla uçuyoruz.
Ekonomi, ekonomi.
Ay pardon. <laughs> Gidiyoruz arkadaşlar, arabamız. Ekonomi sınıf Mazda. Alarça'ya doğru yola çıkıyoruz. Alarça'da görüşürüz arkadaşlar.
Adam niye yandı?
Yolda da böyle birkaç video falan bir şeyler çekeceğim. Aktaracağım her şeyi. Hadi Allah'a emanet olun. Nereye gidiyorduk ya, yine unuttum.
Alarça.
Alarça'ya gidiyoruz. İki Kırgız, üç Türküz.
Ne Kırgız oğlum?
<laughs> Pardon, hepimiz Türküz.
Kırgız Türkleri.
Kırgız Türkleri.
Türküz, siz Kırgız.
Evet.
5 kişiyiz arkadaşlar şu anda, Alarça'ya doğru yola çıkıyoruz.
Elveda.
Elveda.
Orası nasıl bir yer ya?
Neler gelecek bilmiyoruz.
Nasıl bir yer orası?
Güzel bir yermiş. Sevdik yani, Kırgızistan'a geldiğimizden Çok memnunuz Bu arada.
Evet, güzel. Beğendim.
Arkadaşlarımız bayağı bizi gezdirtiyor.
Evet.
Sağ olsunlar. Şimdi Alarça'ya mı gidiyoruz?
Evet, Alarça'ya gidiyoruz. Nasıl bir yer olduğunu ben de bilmiyorum ama götürüyorum sizi.
Alarça diyen bir yere getiriyormuş.
Evet.
Dün o Oş Pazarı mı gezdik? Oş Pazarı güzeldi bu arada.
Oş Pazarı gezdik. Alarça gerçekten nasıl bir yer kardeşim? Ne var yani Alarça'da?
Alarça park olarak devlet tarafından korunuyor. Orada parkında hayvanlar da var. Burada gittiğinizde hayvanları da göreceksiniz.
Evet.
Ülke için önemli bir turistik yer. Yani Bişkek'e yakın, hem de temiz hem de
25-30 kilometre arkadaşlar, evet.
Su da güzel.
Şelale falan var değil mi? Şelale, dere.
Tabii canım.
Çok güzel.
İnşallah gidip bayağı güzel gezeceğiz.
İnşallah.
Sonrasında size göstereceğiz.
Tamam, teşekkür ederiz. Bilgileri için, aktardığın için. Hi guys.
Күйөөм таап бергиле.
Cumalık. Cumalık.
Байкем күйөө экен.
Bugün hadi gidelim, hadi köye gidelim.
Фитил зор болчу да. 3-4 күн мурун ушинтип жолдо ойноп кетип атып, жолдон чыгып кетти. Азыр анын беттери шилинип кеткен жатыр да үйдө. Ошого тартып атыр.
Gençler, şu anda tam yarım saat oldu değil mi biz yola çıkalı? Geçti bile. Hala yoldayız.
Oldu.
Erik dalı gevrektir.
Basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
<laughs>
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Şu anda hava çok değişti, çok soğudu arkadaşlar. Dağa doğru tırmanıyoruz. Şimdi markete durduk. Alışveriş yapacağız.
Buralarda yazıyor.
Ne alıyorsunuz?
Boş pazarda tadına baktığımız şeyi burada bulduk paket.
Evet. Tamamdır. Biz gidiyoruz değil mi şu an dağa?
Kazakistan.
Değil mi abla? Dağa tırmanacağız.
Gideriz gideriz.
Kazakistan çikolata.
Oha, Kazakistan çikolatası.
Bakayım.
Ama yok ya, Kırgızistan'da onu almayız biz. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an markete geldik. Alışverişler yapılıyor. Çikolata falan alalım. Su özellikle, içecek. Bu şekilde. Abi selam yolla ya. Arkadaşlar bu gittiğimiz yer Alarça. Böyle dağ, tepe bir yer. İşte çadır kuruluyor, obalar var, ıvırlar zıvırlar var. Atlar var, ok atılıyor. Deresi, şelalesi var. Yani çok güzel bir yer. Bu Kırgızistan'da çok güzel bilinen bir yer. Turistik bir yer bu arada. Biz de şimdi oraya gidiyoruz. Göreceğiz bakalım nasıl. Hava karardı şu anda gece. Ama yarın sabah kalktığımda videolar çekeceğim zaten. Bu şekilde. Biraz geç kaldık bugün. Çok trafik var şehirde. Ve yolda birazcık uzak yani. Normalde 25-30 kilometre gösteriyor ama çok uzak ya. Bir saattir yoldayız biz şu anda. Hatta bir saati geçti bile. Eğer kurabilirsek çadır kuracağız gittiğimizde. Şu anda burada böyle balıklar var. Alıyorsunuz, pişiriyorsunuz şu şekilde. Bakar mısınız? Fiyatlar ya Türk fiyatlarına vurduğu zaman gerçekten çok ucuza geliyor. Burada biralar var mesela. Mesela Efes 94 som. Yani 30 TL gibi bir şey. Şu Efes 30 TL arkadaşlar.
Bak patronumuz.
Abi 10 numara mal. Belli kardeş.
Enerji içecekleri var. Bunlar ne? Ayran mı? Kımız mı?
Kımız değil ya.
Değil değil mi?
Ayran.
Tamam, değişik. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz.
Kefir.
Bu şekilde burada. Arkadaşlar şimdi burada Gorilla diye bir enerji içeceği var. Rusya'nın üretiminde olan bir enerji içeceği. Hatta UFC'nin reklamını falan yapıyorlar. Böyle Habib'in falan fotoğrafları var üstünde. Bak burada helal sertifikası da var. Helal bir içecek. Gorilla Rusya markası. Şimdi onu deneyeceğim. Aldım, bayağıdır görüyorum. Çok önerdiler. Şimdi bunu deneyeceğim, aldım. Orada içeceğim.
Tamam, ikisinin fiyat aynı zaten. Değil mi?
Abi neden tuzlu olup olmaması?
Şu an çekirdek bakıyoruz arkadaşlar. Çok farklı çekirdekleri var ya. Bu ne ki? Cin Ali mi?
Cin demek. İsmi de cin zaten.
Ha, okey. Tuzlu alalım, evet.
Mavi renkli değil mi?
Bu tuzlu.
Tamam, okey, tuzlu alalım. Tamam.
Türkiye tuzu
Fiyatları ne kadar mesela? Onun fiyatı 179 som yani 55 TL arkadaşlar. Şunun fiyatı 55 TL.
Sucuklu cips.
Gerçekten mi bu arada? Oha, at sucuklu. Onu deneyelim mi?
Alalım.
Tamam, at sucuklu ne bu?
Cips yani.
Cips gibi bir şey.
Kireç.
Arkadaşlar at sucuklu cips gibi bir şey bu. Alacağız bakalım, deneyeceğiz.
Kurutma.
39 som.
39 som yani
1 lira.
Yani 10, 20, yo, 15 yap.
15 TL arkadaşlar.
Gecesi.
Tripteyim yine elimde Resmi çok gördü.
Акырын айдай берсин, байке, чыгып коркуп атам мен.
Elveda deyip gitmesin.
Ben korkmam.
Türkler korkmaz abi.
Türkler
Hammasi yaxshi bo'ladi deb.
Yakşı yakşı.
Arkadaşlar şu anda yoldayız. Dağa tırmandık. Tanrı Dağları'na gidiyoruz. <laughs> Bu arada abinin ışığı yok. Arabanın ışığı yok değil mi?
Allah'a emanet gidiyoruz arkadaşlar bak.
Evet. Arabanın ışığı yok şu an, o yüzden. Bir dakika, flash açtılar. Evet, görüyorsunuz arabanın ışığı yok.
Ama adamın görüşünü şey yapmayın.
Şey yapmayın.
Adamın görüşünü etkilemeyin.
Ben şuradan şöyle flash tutsam daha çok gözüküyor.
Evet, evet, evet. Aynen.
Ya, güzel.
Каяк жагга чейин айдайын?
Эме бар го, паркка жет, эмеге кирип.
Arkadaşlar şu anda neredeyiz?
Allah arka.
Ala-Archa.
Alarça'ya geldik değil mi şu anda? Geldik, yoldan yukarı dağdan tırmanıyoruz arkadaşlar şu an. Bitmiyor ama. Dağa tırmanıyoruz.
Işık yok.
Işık var bu arada. Şu an ışıklı yoldayız.
Ama gittiğimiz
Gidiyoruz ya. Taksici abi de çok iyi adam ya.
Türk bayrağı.
Adı neydi taksici abinin?
Ruslan.
Ruslan.
Abinin adı Ruslan.
Şuralara bak.
Aa, arabalar falan park etmiş.
Oba, biz arabayla geldik ama.
O evlere bak, yukarıdaki evlere bak.
Aa, bungalov.
Oo, yukarıda bakın böyle üçgen bungalovlar var arkadaşlar. Güzel yerlere gidiyor.
Bir tane kadın Dory'yi
Buna niye bu kadar güldünüz anlamadım. Kare bungalov da var yani. Şu anda geldiğimiz yer tamamen bir orman. Ormanın böyle içi.
Шлагбаум турбайбы? Ошол жакта стоянка, могу айтпайчы, видео тартып коеюн.
Evet gençler, şöyle bir ortamı size göstereyim. Şu şekilde ortam. Şu an bekliyoruz. Aşırı soğuk hava. Şu anda buz gibi hava. İşte şimdi her şey başlıyor arkadaşlar. Hava çok fena soğuk ya. Hırkayı giydik ama buz gibi. Şu an yürüyorum. Ya ışık şu anda kötü olabilir. Çok aydınlatma yok. Burnum akmaya başladı ya. Arabanın ışığı vuruyor şu an suratıma. Bu arada taksici abi de geldi. O da arabada kalacakmış herhalde, yatacakmış. Biz de büyük ihtimalle çadır kuracağız eğer kurabilirsek. Şimdi onun için konuşuyorlar işte. Şu anda kamp yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Çadırları, çantaları. Nilay bak bakayım Nilay. Nasıl? Soğuk mu oğlum?
Yok, sıcak.
Yazın ortasında.
Var ya, bir kişi böyle gidiyoruz donarak, hava soğuk mu diye soruyor amcalar.
Yo, sıcak.
Arkadaşlar, şu anda uyguna bir ev mi bulduk? Oba mı bu, ev mi? Öyle bir şey bulduk. Oraya gidiyoruz. Taksici abi de hatta orada kalacak bizimle beraber. Hatta dedi ki dönüşe para da almayacağım sizden dedi. Ya harbi 10 numara. Yani 10 numara adam yani. Yaşlı adam yani, anladınız mı? Yaşlı bir adam. Taksici abimiz.
Ovada kalacağız ha.
Yani obada kalıyoruz arkadaşlar.
Türk ovasında.
6 kişiyiz. 3000 som. 3000 som.
Bizi bir çek.
Abi 10 numara adam ya. Yaşlı adam.
Bizi bir çek.
Lan oğlum.
6 kişiyiz. Tayfa çok katliam arkadaşlar. Şu anda Kırgızistan dağlarındayız. Çok büyük bir tayfa var yani şu an burada. Ortalık karıştı. 3 Kırgız, 3 Türk.
Dünyayı fethederiz.
<laughs> Çok değişik şeyler yaşadık ya. Hepsini aktaramadım. Şarjlarımız çok az. Şu anda burada hatta şarj yeri bulmaya falan çalışıyoruz. Yine aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Olayları aktarmaya çalışacağım. <laughs> Hadi oğlum yürün. Yürün oğlum. Arkadaşlar, bakar mısınız? Kaplan, ayı, kurt, her şey çıkabilir. Şunu söylemek istiyorum. Buranın insanları çok iyi. Ya o kadar o kadar iyiler ki. Yani her türlü yardımcı oluyorlar ya. Ay abi biz de geldi. Dönüş parası almayacağım diyor. Başka yerde yemek yiyoruz. Bizden olsun diyor, para almıyorlar. E burada arkadaşlarımız işini gücünü bıraktı. Bizimle geziyorlar, bizi gezdiriyorlar. E çok iyi insanlar yani, öyle söyleyeyim. Bize resmen rehberlik yapıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Şu an flash yardımıyla gidiyoruz. Arkadaşlar, şuradaki obaları, obaya bir tutar mısınız ışığı?
Oba bu değil.
Değil mi bu? Ama oba gibi. Yok amına. Ha, asıl obaya <laughs> gidiyoruz arkadaşlar. Kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Çok soğuk, çok ıssız. Evet. Geldik. Otağında kalacağız. Anam.
Bak şuna bak. Gerçek odaya geldiniz yani.
<laughs> Gerçekten çok güzel bir yerde kalacağız.
Ben yapayım. Oğlum, biz söylemesek de burada kalırdık.
O canım.
Go, go, go. Abi gel geç. Geç geç. Geç geç abi. Hadi bismillah.
Aç şunu.
Төшөк бар экен.
Төшөктөр ошол жакта бар деди го салонда.
Evet, herkese otağdan günaydın arkadaşlar. Dün kaldığımız yer. Hava aydınlandı. Daha net görelim kaldığımız yeri.
Evet, şimdi 2 saat zamanımız var. 2 saat zamanımızı değerli kullanmak için, değerlendirmek için şu yerlere gitmeyeceğiz. Şuraya, şurası gitmeyeceğiz. Şuraya gitmeyeceğiz ama ondan kalan yerlere gitmeye çalışacağız. Şu anda gördüğünüz gibi haritayı göstermişler. Şimdi buraya yol gidiyoruz. Türkçem gitti benim ha.
Türkçe gitti ha.
Bak şuradan koşarız.
Nereye?
Şuradan koşarız bak.
Aynen aynen.
Orası çok güzel valla.
Arda yürüyor Arda.
Arda.
<laughs> Evet, bugün o zaman Avusturya'ya yeniyor muyuz?
Yeniyoruz lan. Şampiyon olacağız.
İnşallah.
Ben bunu giydim olacağız bak. Sözüm olsun, giydim olacağız. Evet arkadaşlar, şu an parkın içine bile mancılık yapmışlar. Uçuyoruz. Bu arada
Salıncaklar var arkadaşlar burada.
bayağı eğlenceli.
Bu şekilde oyun yerleri de var.
Şimdi Türkiye uçacağım çünkü maç var. Onun için uçmaya çalışıyorum.
Böyle beraber geziyoruz. Devam edelim o zaman.
Devam edelim. Sincap var.
Evet, gerçekten var arkadaşlar bu alanda. Ha, yukarı çıkana kadar bir 3-4 tane sincap gördük. 2-3 tane tavşan gördük.
Şurası fotoğraf çekilecek yer.
Evet gençler, buradan sonrasına ilerlemiyoruz çünkü domuz, ayı ne varsa çıkabilirmiş yani. Şurası çıkıyor mu ya şu yol?
Çıkıyor çıkıyor.
Şurası.
Evet çıkıyor.
Oradan nasıl çıkıyorlar ya? Ya bize bu kadar yeter bence şimdilik. Evet. Tam dönüyoruz. Gençler. Domuz çıkabilir diyorlar, dönüyoruz.
Abi yeriz.
Şu anda dönüşe geçtik arkadaşlar.
Evet. Dönüşe geçiyoruz.
Sence dönüşe mi geçiyoruz? Abla bir şey demek ister misin?
Günaydın.
Bir şey demek ister misin?
Yeni hayatımızın ilk yeni ülkemize geçişinde son günü.
Türkçeyi unuttum.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim
Böyle var.
Türkçeyi unuttum. Yemin ederim. Ceviz.
Saat kaç şu anda saat?
Saat 6.
Espri yapabilir miyim?
7.
7. Saat sabah 7.
Yapabilir miyim? Kaçmaz.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Of.
Anlamadım ki. Ne kaçmıyor?
Saat kaç dedim, kaçmaz dedi ya. Yemin ediyorum.
Çocuklarım.
Nasıl espri çocuk? <laughs> Arkadaşlar yere çöp atmanın cezaları var burada, para cezası.
Zaten her yer tertemiz. Çöpümüzü çöplere atıyoruz arkadaşlar.